Evet, Kale Çadır Branda ve Gölge Sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün Nişantaşı Nispetiye Caddesi'nde bulunan, şöyle göstereyim, medikal kliniğimize bir adet şeffaf kış bahçesi kapaması gerçekleştirdik. Her ara birbirinden bağımsız bir şekilde açılıp kapanmaktadır. Sadece arka kısmı sabittir. Şöyle alt kısımlarında borularımız mevcut. Ağırlık yapması açısından. Yani çok rahat bir şekilde iki kişi şöyle fermuarlarımızı açıp rulo yapıp yukarıdaki tokalarımızı tutturabiliyor. Sizler de yaptırmayı planladığınız herhangi bir kış bahçesi, çadır, branda, tente, depo, hangar çadırı, kısacası çadır ve branda ile ilgili yaptırmayı planladığınız her şey için tek yapmanız gereken şey sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz iki otuz üç elli iki nolu numaralardan bizlere ulaşabilir veyahut w w w nokta kale branda nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Evet. Kale Çadır Branda ve Gölge Sistemleri. İyi günler diler.